Baş, yedi Melih, sekiz Burak Boz, dokuz Metin, on Bünyamin, on bir Eray derken ilk düdük geldi sevgili spor severler. Yasin, Kemal, Hayrullah, orta ceza sahasına hava topu mücadelesi. Çalan düdük var ve maçın hakemi oyunu durduruyor. Penaltı noktasını gösteriyor.
Oley be!
Maçın hakemi oyunu durduruyor. Penaltı noktasını gösteriyor. İtirazlar var Bigasporlu oyuncuları da.
Bravo!
Son derece önemli bir karşılaşma demiştik. Vefa açısından gerek Biga açısından sarı kartı İsmail görüyor. Oğuzhan'ın karşısında yedi otuz iki iki kırk dörtlük kale var. Oğuzhan geliyor. Oğuzhan ters köşe yapıyor. Oğuzhan'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyor Vefa. on beşinci dakika. Gol Oğuzhan. Bir pas hatası da Melih'den topu kazandı Vefa. Hızlı hata çıkıyor Vefa takımı. Ceza sahası içinde gol pozisyonu var Saffet. Oğuzhan açıyı görür görmez çapraz pozisyonda vuruşunu yaptı. Açıyı iyi kapattı Saffet. Biga kalesinde gol arıyor. Ceza sahası içi hareketlendi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu dışarı gitti. Alperen. Alperen Cihat faul bekledi. Yasin'in yaptığı harekette vuruş dışarı gidiyor. Hakan.
Hadi be!
Hakan Fatih'den seke, seken topu kontrol etti. Hakan'ın ortası. Rövaşata denemesi geldi Oğuzhan'dan, istediği vuruşu yapamadı. O uzun bir taç atışı ceza sahası içine, kafalardan seken top. Karambol var ceza sahası içinde. O karambolden topu çıkartıyor Vefa savunması. Bıraktı Melih. Melih kaleyi karşısına gördü. Vuruşunu yaptı. Yılmaz. Mükemmel bir bilojan geldi Yılmaz'dan. Köşe vuruşunu kullanacak Biga. Köşe vuruşu kullanıldı. Tek yumruk geldi Yılmaz'dan. Vuruş savunma. Oğuzhan. Oğuzhan. Alperen. Alperen'in ortası. Ceza sahası içine. Arkadan açıldı top. Hakan. Bir ortada Hakan'dan geldi. Kafa vuruşu Niyazi'den geliyor. Savunmanın arkasına göndermek istenen top. Gol pozisyonu var, vuruş dışarı gitti. Kemal ceza sahası içine topu gönderdi. Cihat topu kafayla karşıladı.
Niyazi pası sol kanada. Oğuzhan ceza sahası içinde yerde vuruş ve skor iki sıfır oldu. Skor iki sıfır oluyor. Ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Offside'den doğan en direkt vuruşu kullanacak Biga rakibine. Samet pası sağ kanada. Hayrullah ceza sahası içinde. Hayrullah topu orada çevirdi. Gol pozisyonu var. Saffet penaltı beklentisi var ama devam kararı çıkıyor orada. Turgay. Bünyamin'den sekti top. Turgay. Yılmaz aşırtma vuruş direkten geri geldi. İkinci pozisyon Yılmaz. Akıl almaz bir hata. Akıl almaz bir hata. Topu kazandı. Pası sol kanada. Kadir. Kadir'in ortası. Yerden vuruş dışarı gidiyor. Salih. Alperen Hamza Çolak. Metin. on beşinci dakikada Oğuzhan'ın penaltı golüyle bir sıfırlık üstünlüğü var derken Vefa'nın maç sona eriyor sevgili spor severler. Erdem Balaban doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor.